Merhaba, programa hoş geldiniz. Evet, tahmin ettiğiniz gibi Erdoğan'ın önceki akşam televizyona çıkışını, o programdan bahsedeceğim. Önce gazeteciler adına, yani onlara gazeteci deniyor, onlar adına nasıl üzgün olduğumu anlatacağım. Çünkü böyle hazır oldu, hepsinin ayağı çizgi mi koydular bilmiyorum. Hani futbol maçında e, oluyor ya, faulün yapıldığı yere e, hakem e, çizgiye çizgi koyuyor ya, faulün atılacağı yere, sonra da işte defansın duracağı, karşı takımın duracağı yere de çiziyor böyle. Sanki oraya ayaklarına görünmeyen bir çizgi çekilmiş, hepsi aynı hizada. Hepsinin ayak bitişik hazır oldu. Otururken hazır oldu, ilk defa bu kadar dört insanı yan yana gördüm. Bu müthiş bir şey yani. Bu, bu saygı falan değil. Bu Bu emir emir altı da değil. Garip bir şey bu. Kımıldamadan oturmak öyle. Soru sorarken vücut oynamıyor. Efendim Sayın Cumhurbaşkanım. Tabii prompterdan, prompterdan olduğunu e, illa fotoğrafa gerek yok. Nereden anlıyorsunuz? Kaf- kafası böyleyken de böyle şöyle yapıyor. Satır okuyor. Kafa böyle gidip geliyor. Oradan görüyorsunuz zaten. Prompterı öbür tarafa aldıklarında e, ekran böyle, Erdoğan hala böyle duruyor. Çünkü oradan okuyor. Bu tarafa vermemişler, çekmemişler daha. Çekme arasıyla Erdoğan'ın kafasının böyle durması arasında ciddi bir uyumsuzluk var. Böyle böyle konuşuyor Erdoğan. Çünkü prompter orada. Neyse, prompter yetmeyince Abdülkadir Selvi sufle verdi. Yani o sufleyi duyar duymaz ben dedim bu Abdülkadir'dir. Bu başkası olamaz dedim. Bu densizliği e, yapacak başka birisi yoktur sesini böyle avaz avaz yükselterek. O belki de bunu marifet zannetti. Bak Abdülkadir benim yardımıma koştu, görüyor musunuz diyecek Erdoğan diye düşünmüş olabilir. Ne dedi orada? Sevk edildi dedi. Bu esasında şeyden önce, sufleden önce başka bir şey söyleyeceğim. Erdoğan'ın televizyona çıktığındaki kılık kıyafetine kim bakıyor bilmiyorum ama kimsenin konuşmadığı bir şey söyleyeceğim. Benim de hiç tarzım değil. Ama o gri çoraplar bana çok sakil geldi. Niye lacivert ya da siyah çorap giymemiş? Yani o griler hem de açık griye yakın bir gri, böyle neredeyse e, beyaz çorap giyecek ülkü ocaklarında da arkasından kaydolurdu herhalde gibi geldi. O gri çorapları hiç mi bakmadılar yani? Çok tezat, gözler birden ayağa gidiyor böyle hani. Derler ya kötü ayağa bakıyor.
Öyle bir izlenim oldu bende çok. Ben rahatsız oldum. Yani bu, neyse ki Türkiye izliyor. Yurt dışına böyle bir, bir toplantıya o gri çoraplarla gitmedi. Bundan sonra Ahmet Nesin uyardı deyin yani. Gri çorap giymesin, siyah ya da lacivert giysin böyle durumlarda. Neyse Abdulkadir Selvi oradan sevk edildi diye böyle yaptı. Sevk edildi. Bir de korkudan o kadar fısıldıyorlar ki tabii yani sonuçta sufle fısıldayacaksın ama böyle garip bir ses çıkıyor. Tabii Erdoğan o sevk edildiği anlamadı, evrildi diye devam etti. Artık sevk edildi, evrildi arasındaki şeyi çok tartışmanın anlamı yok ama bu sevk edildiği yanlış anlaması benim aklıma bir fıkra getirdi. O yüzden bu programı çok kısa olacak ama e, dedim ya ara sıra gülelim diye. Amca rahatsızlanmış, amcanın biri. İşte seksen yaşlarında falan böyle e, hastaneye gitmiş. Doktor biraz muayene etmiş falan. Anlamış ki prostatta bir e, sorun var, zorluk var. Neyse işte şimdi e, teknoloji gelişti. Kan tahlili, idrar tahlili falan. E, ama o idrar tahlili de sabahki ilk çiş olması gerekiyor. İlk idrarın olması gerekiyor. E, öyle şey gibi de değil yani. Hastaneye geldiniz, ben öyle oldum. E, evde e, idrarınızı yaptıysanız geçerli olmuyor. Ondan sonra size bir e, kap veriyorlar. O uyandığınızdaki ilk çişinizin olması gerekiyor. Nedenini bilmiyorum. Tabii, tıbbi şeyler benim ilgi alanım dışında. Sonra tekrar götürüyorsunuz. Bunu nedense baştan söylemiyorlar. Baştan o kabı vermiyorlar. İlginç bir şey. Yani Fransa'da ben öyle yaşadım. Tabii kan tahlili, idrar tahlili o belli ediyor. Amcaya da yapmışlar kan tahlili, idrar tahlili. Demek ki biraz sorun çıkmış ki o meşhur e, ellen bakım şart. Neyse amcaya ellen de bakım yapmış doktor. Ondan sonra e, odasına çağırmış giyindikten sonra gelmesini. Belli ki e, ameliyatlık bir durum var, yatıracaklar ya da ilaç tedavi ama hastanede kalması gerekiyor. E, doktor odasında amca da kapıyı vurmuş, girmiş içeri, oturmuş, işte şöyle yapılır, böyle olur, bilmem ne falan filan. Tabii amcanın anlamadığı tıbbi, hiçbirimizin anlamadığı, amcayı küçümsemek anlamında söylemiyorum. Biz de doktorlar konuşurken ha, tabii falan. Sonra çok biliyormuş gibi dışarı çıkıp no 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 dedi, öyle olmam gerekiyormuş diye sanki biliyormuş gibi anlatıyoruz. Amca böyle dinlerken, böyle boş boş bakarken daha ameliyat lafı olmadığı için anlamamış başına gelecekleri. Amca sevk aldın mı demiş. Amca şöyle bir garip gözlerle bakmış. Evladım, doktor evladım sen daha iyi bilirsin ama en çok ben de aldım demiş. Evet, bu sevk yanlış anlaşıldığında böyle evriliyor. Evet, bir programın daha sonuna geldik. Bilmiyorum, bu programdan sevk aldın mı Abdulkadir Selvi?